Sınav maratonu, tercih telaşı derken üniversiteli olmak için gün sayan öğrenciler şimdi kara kara ev arayışında. Ailesinden uzakta üniversiteye yerleşeceğine inananlar hızlı davranıp emlakçıları arıyor. Amaç fiyatlar daha yükselmeden ev kiralayabilmek. Ama rakamlar hiç öyle tahmin ettikleri gibi değil. Üstüne fırsatçı ev sahipleri de cabası.
Bu sezon öğrenci kardeşlerimiz için İstanbul çok daha zor olacak.
Öğrenciler tek başına mesela eve çıkamıyor. Biz Sultangazi'deyiz. Yani şu an ortalama sadece bir gencin orada 30 bin lira yakın bir kira şeyi var yani.
Esas sınav şimdi başladı.
En güzel 2 artı 1'ler 45 bin. İlk kira alıyorlar, depozito alıyorlar. 2 depozito alıyorlar.
Bir yanda tercih stresi, diğer yanda barınma derdi. Üniversite adayları şimdiden kiralık ev arayışına başladı. Ancak fiyatlar dudak uçuklattı.
Farklı üniversite öğrencisi ama biz İstanbul'da oturuyoruz canım. Öğrencilerin işi hep zor.
Yani şehrin çok ücra noktalarında yaşamaları lazım ve 4-5 kişi birlikte kalmaları lazım.
Hedeflediği üniversiteyi kazanacağını düşünen birçok öğrenci için öncelik devlet yurtları ama kapasitenin hızla dolacağını düşünenler emlakçılarla iletişime geçti. Özellikle tercihlerde bir numarada yer alan İstanbul aynı zamanda Türkiye'de kiraların en pahalı olduğu şehir.
Öğrenciyiz.
Kirada mısınız yoksa yurtta vesaire mi?
Kirada oturuyoruz.
Ne kadar kira ödüyorsunuz?
20 bin. Yeni zam gelecek bu ay.
20 bile bile asla değmeyecek bir yerde oturduğumuz için biraz mutsuzuz.
Bugün kiralayacakları 30 bin liraya daire 40 bin lira, 50 bin lira olacak. 15 gündür şehir dışından telefonlar geliyor. Görmeden de insanlar resimleriyle tutuyorlar.
Ulaşım ve sosyal hayat imkanları sebebiyle en yüksek kira rakamı İstanbul'da Beşiktaş ve Kadıköy ilçelerinde görülüyor. Bu iki ilçede de ortalama kira bedeli 45 bin lirayı buluyor.
Eğer bu yeni ise 70-80 bin liraya kadar talep görüyor. Geçen sene çok rahat 30 bin liraya iki oda bir salon bulmak mümkündü.
Bunu takiben Şişli, Bakırköy 35 bin lira 50 bin TL.
45 bin lira çok ciddi bir rakam. İki tane asgari ücrete tekabül eder. Kim kazanıyor bu paraları? Kim ödeyecek bu kiraları?
Bence çok yüksek. Devletin, belediyelerin destek vermesi lazım.
Okula çok uzak olduğu için de çok zor olacak bizim için.
Ortalama 50 bin lira olan bir gayrimenkulün kirası birkaç öğrenci bir araya gelince 80 bin lirayı buluyor. Dolayısıyla da tabii bunu da fırsata çevirmeye çalışan insanlar maalesef var.
Ev sahiplerinin insafına bırakırsak bu iş biraz zor. Bence o bakış açısını değiştirmemiz <laughs> lazım. Yazık. Öğrenciler bizim için kıymetli.
İstanbul'da kiranın en az olduğu ilçelerse Kartal ve Avcılar. Türkiye genelinde ortalama kiranın en ucuz olduğu ilse 12.500 lirayla Erzurum olurken 13.000 lirayla ikinci Trabzon, 14.500 lirayla Kayseri.
Öğrencilere tavsiyem hayatta kalmaya çalışsınlar. <laughs> 3-4 kişi bulsunlar iyi anlaşabildikleri ve eve çıksınlar.